Baba heyecanlı, bebeğe bakamıyor bile. Görmese de kalp atışının sesini duyacak.
İşte tanıştınız bir tanem. Baban senin kalp atışlarını dinliyor şu an.
Bebeğin cinsiyetini söylüyorum. Gözünüz aydın. Allah nasip ederse sağlıklı bir...
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Sıla abisinin düştüğü bu durumdan dolayı kendini suçlayacak, onu yalnız bırakmamak için her şey yapacak, Mukadder hala Sıla'nın neden yalan söylediğinin peşine düşecek, oğlunun dışarıda olması onu oldukça korkutacak, evlat acısı yaşamamak için yeni bir hamle yapacak, Sıla'yla yüzleşip Metin'in yerini öğrenmeye çalışacak, Mukadder Engin'in Sıla'dan şüphelenmesi için onun aklını karıştıracak, öte yandan Beren ise Gülsüm'ü etkilemeyi başaracak, Gülsüm hayatının en büyük kararını vermek zorunda kalacak, Gülsüm'ün büyük seçimi onu oldukça sarsacak, çünkü Nusret Beren'le olan ortaklığını fark edecek, Beyza'yı bu konuda ikna edip Gülsüm'ü yeniden yanına almasını sağlayacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.